Tişört giyiyorsun, izleyicilerden birini tahrik edeceksin. Aslında ülkede bir Türk Silahlı Kuvvetleri varken Sadat gibi bir ikinci oluşumu
Çok açık bir şey söyleyeyim mi abi? Kaftancıoğlu'na verilen ceza da aynı zamanda bir siyasi ceza.
nizami harp eğitimi veriyorlar.
Şu an diken üstündeyim Gökhan. <laughs> Abi 500 bin liralık daire mi kaldı? Vatandaş olabilmek, hani vatandaşlık alabilmek bir para gücüne dayanması.
Dubai'li Taylansın sen. Bu 400 bin lira bir kişinin vatandaşlık parası değil.
Bütün aile.
Bütün ailenin, yani 3 çocuğun, sen ve eşinin.
239'u da 240'a yuvarladım.
Nebati gibi anlatıyorum valla. Ben de esneyim var ha. <laughs> Değerli Fiskos Masası izleyicileri, programımıza hoş geldiniz.
Değerli izleyiciler merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden güzel konularımız var değil mi? İşte güzel mi bilmiyorum da var.
Güzel değil de. <laughs> Aynen var bir şeylerimiz abi.
<laughs> Yani çok uzatmadan giriş faslını başlayalım yavaş yavaş.
Başlayalım. Nasılsın abi? <laughs>
<laughs> Ya niye bunu unutuyorsun bak? Evet, iyiyim Gökhan, sen nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol, aynen devam.
Gökhan ben böyle kolu kısa falan giyindim ama bunun bir suçu falan var mı? Bir cezai müeyyidesi falan mı?
Valla ben de anayasada var mı yok mu bilemedim, böyle giydim ama.
Vallahi bilmiyorum, sormak lazım. Vekilimize sormak lazım yani.
Valla onu vekile buradan seslenelim. Varsa böyle bir şey çıkarsın ortaya.
Biz de ha tamam YouTube'dayız falan ama suçsa bu yapmayalım yani. Biz de bilinçli vatandaşlarız yani.
Aynen öyle. Yani abi burada tişört giyiyorsun, izleyicilerden birini tahrik edeceksin.
<laughs>
Başımıza bela aldık.
Gökhan buna hazır değildim. <laughs>
<laughs>
Sen gülme Reji. <laughs> Reji de gülüyor ya. <laughs> Abi hakikaten şey nasıl bir noktada toplum ya böyle bir kadının kıyafeti üzerinden uzun zamandır da böyle yani giyindiğine falan çok açık bir şey söyleyeyim mi abi?
Aynen öyle.
Sana ne? <laughs> Sana ne yani?
Çok istiyorsa kendi taksın.
<laughs> Öyle değil mi?
Aynen öyle yani. İşte yok kanunen suçta bilmem ne de saçma sapan.
Şey, ha bir de onu nereden uydurdu onu da bilmiyorum ha. Kanun, hani neresinde yazıyor kanunun bu?
Bir de bu görüntü çok eski. Vekil kafasında kurmuş kurmuş kurmuş. Yani hep bunu düşünmüş. <laughs>
Şimdi işte şey vardı. Cüneyt Özdemir o gün bir yayın açmış, canlı yayın. Orada şey diyor hani kafamız diyor hep orada mı sorusunu soruyor yani.
Ha, aynen.
Şimdi o zaman burada şunu demek düşüyor bize. Mesele kadının giyindiği kıyafet değil, senin zihniyetin.
Aynen öyle. Vekilin kafası hep oradaymış demek.
Yani o zaman Allah akıl fikir versin diyeyim ben, değil mi?
Yani ne diyelim abi. Aynen öyle.
Yani. Başka ne var abi?
Başka abi haftanın sıcak konusu. İşte Canan Kaftancıoğlu'na verilen hapis cezası var.
4 yıl 11 ay.
4 yıl 11 ay ceza var. İşte onun üzerine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bütün milletvekillerini İstanbul İl Başkanlığı önünde bekliyoruz dedi. İşte herkes oraya gitti.
Bir konuşma yaptı.
Vallahi Kılıçdaroğlu beni şaşırttı bu sefer.
Aynen.
Yani
İşte bir Bursa'da yapacağı mitingi oraya alacakmış. Onun üzerine geçtiğimiz günde bu Sadat diye bir kuruluş var. Çünkü o bir şirket diye biliyorum ben. Onların önüne gitti.
ben de öyle biliyordum.
Habersiz. Hani önceden duyuruyordu ya şuraya gideceğim buraya gideceğim gibi.
Evet, bu sefer duyurmadı.
Bu sefer duyurmadan gitti. İşte dedi bu yani bunların finansmanı kim bilmem ne işte paramiliter kuruluştur dedi.
Evet.
Ondan sonra işte nizami harp eğitimi veriyorlar dedi. Zaten bu şey yapıyordu yani.
Allah Allah. Çok ciddi iddialar ama bunlar değil mi yani?
Ciddi yani aynen. İşte burası terörist yetiştiren bir kurumdur. Seçim güvenliğine bir zeval gelirse saray ve burası sorumludur dedi. Aslında ülkede bir Türk Silahlı Kuvvetleri varken Sadat gibi bir ikinci oluşumun bir de başkanının zamanında danışmanlık yapmış olması hala yapıyor mu bilmiyorum ama onları gündeme getirdi.
Yani
Ben son zamanların Kılıçdaroğlu'nun iyi bir çıkış olduğunu düşünüyorum bunun.
ya ben de öyle düşünüyorum. Yani tabii bunun ya daha önce de söyledik ya. Mesele aslında bir sandıktan sandığa bir demokrasi anlayışının ötesine çıkıp vatandaşların güncel politik gelişmeler üzerine veya kendi hayatını ilgilendiren herhangi bir şey üzerine bir hakkını arayabilme mücadelesi. Bu mücadeleyi verebilmesi, yani demokrasi budur.
Tamam.
İşte uzun zamandır hani Kemal Kılıçdaroğlu da sürekli bir itidal çağrısı vesaire yapıyordu ya. İşte bunu bunun için eleştiriyordum ben zaten.
Hı hı.
Ama bugün ciddi anlamda burada birçok açıklama yapan kurum da oldu. İşte sol sosyalist partilerden, başkaca muhalif partilerden vesaire.
Hı hı.
Yani burada CHP ile bir dayanışma gösterileceğine dair, bu dayanışmayı hayata geçirileceğine dair birçok mesajlar da yayınlandı.
Aynen.
Bunun tabii ki ben Türkiye demokrasi adına her şeyden önce önemli bir adım olacağını düşünüyorum. Ayrıca ek olarak şunu da söyleyeyim. Tabii bu Sadat vesaire bunlar da çok önemli konular konuşulmalı. Şimdi Kaftancıoğlu'na verilen ceza da aynı zamanda bir siyasi ceza.
Kesin.
Yani bir ideolojik bir ceza ve bununla ilgili de bir dayanışma göstermemiz gerekiyor.
Kesin.
Yani bütün...
Ve ben bunu sadece o gün de söyledim. İstanbul seçimi intikamı özeline indirgememek gerektiğini düşünüyorum.
Yok, yok, evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Yani çünkü davadan önce şey dediler işte ya işte Kaftancıoğlu'na geçmişe yönelik söylemlerine şey açabiliyorsunuz mahkeme.
Bence de öyle. Evet.
Buna bu iktidarın aslında çok yapamayacağını söylediler bazı kesimler. Çünkü dediler ki kendilerinin de var geçmişe yönelik.
Hı hı.
Yarın bir gün bir değişimde o zaman kendilerini de alacak. O yüzden bu tarafa çok girmeyecekler gibi falan bir şey.
Girmeyecektir dendi. Evet, buradan
Ama aslında bu bir rest çekme gibi. Biz sizi geçmişteki yaptığınız işlemlerle yargılıyoruz ama siz bizi yargılayamazsınızın biraz şey oluyor yani tehdidi gibi oluyor.
aynen öyle. Yargılarız diyor.
Aynen yani.
Yargılarız demesi lazım burada muhalefetin yani.
Aynen öyle. Yani tabii kendi tweetleri açılsa dışarıda insan kalacağını düşünmüyorum.
Hani hakikaten bir suç varsa. <laughs>
Orası öyle.
<laughs> Yani
Yani çok meşhur bir söz vardır ya. Sadece bunu söyleyip bu konuyu geçeyim.
şu an diken üstündeyim Gökhan.
<laughs> Pensilvanya'ya kar yağardı. Bunlar Ayvalık'taki yazlığında üşürdü. <laughs> Hepsinin geçmişi bu.
Aha, rejiyi aldılar.
<laughs>
<laughs>
Derken işe bir de şu açıdan bakalım kısaca diye şey yapıyorum.
Çok hızlı geliyorsun. Gel bakalım kardeş.
Şimdi mesela abi işte Sadat'a seçim güvenliği tehdit açısından gitmiş. Aslında ülkenin geldiği durumu şöyle bir işler açısı var. Ben Kılıçdaroğlu'nun yaptığını doğru buluyorum ama ülkenin öyle kötü bir siyasi gündemi var ki seçimi korumakla görevli olan YSK'ya gitmeyip bu ülkenin muhaliflerini Sadat'ın önüne götürttürüyorlar.
Değil mi? İşin esas muhatabı dururken aslında resmi anlamda, değil mi?
Buna mecbur bırakıyorlar zaten. Aynen öyle. Yani işte bakanlıkların bilmem nelerin kurumların ne hale geldiği ortada yani.
Yani bakanlıkların ne hale geldiği ortada. Bir de şöyle bir şey var ama bak abi, bakanlar da çok yoğun. Yani şimdi al Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy. Şimdi adam kendi otelinin ruhsatını vermekle uğraşıyor. Kendisi bakanlığa başvuruyor, kendi kendini onaylamakla uğraşıyor. Bunlar çok ciddi zaman Gökhan.
Kolay değil abi. Projeyi üreteceksin, arsayı alacaksın, bakanlığa yollayacaksın.
He.
Bir de gidip bakan olarak kendini imzalayacaksın.
Bir de bakan olacağım.
Heh.
<laughs> Yani.
Kolay mı abi yani?
Yani şimdi şöyle, eski Milli Eğitim Bakanı da öyleydi de hani oradan atıfta bulunuyorum.
Hı hı.
Şimdi o zaman bu ülkede bir bakan olmak için ilgili sektörün içerisinde bir iyi bir şirketin olması gerekiyor demek ki.
Patron olman <laughs> gerekiyor.
Yani o zaman abi Bayındırlık Bakanlığı'na Cengiz İnşaat gelsin.
Mesela.
Hani Bayındırlık Bakanlığı olsun.
Yani kişi olarak gelmemiş olabilir. <laughs> İstemiyordur bakanlık. <laughs>
Ama benim fikrim zaten iktidarda diyordur adam.
Aynen öyle. En rahat onlardır bence. <laughs> Aynen öyle.
Değil mi? Sorumluluğu da yok. Ama gene işi yürüyor.
Bak inşaat demişken. <laughs> Güzel bağladık.
Güzel bağladık ha. Hazırlıkta aklımıza gelmemişti bu.
Mesela Erdoğan 2 milyon kredi verecekmiş abi 0,99 faizle.
Evet abi.
Bu sıfır binalarda geçerliymiş. Aylık bunun ödemesi abi 10 yılda ödüyorsun bunu 120 ayda. 28.500 TL ödüyormuşsun abi bunu.
Şimdi aylık 28.500 TL ben kredi ödeyebiliyorsam, öyle bir gücüm varsa, affedersin de ben manyak mıyım? Niye faiz ödüyorum? Azıcık sıkarım 4-5 sene dişimi.
Yani bir de ben aylık 28.500 ödeyecek gücüm var ama faizin 0,99'a düşmesini mi bekleyeceğim?
Ha bir de bu var.
<laughs> Yani aynen o da bir faiz yani işte.
Yani niye bekliyorum yani? Öyle bir şey zaten şey de var. Hani bu konuyu konuştuğumuzda işte
Bu müteahhit kalkındırma projesi abi. Başka bir şey değil yani.
aynen öyle abi. Müteahhitin şey bir de Biz güncelde bunu işte konuşurken arkadaş sohbetinde vesaire hani ya böyle dediğimde işte diyorlar ya kardeşim sen de 2 milyonluk dairede oturma diyor, tamam mı? Abi 500 bin liralık daire mi kaldı?
Aynen öyle. Hele bu açıklamadan sonra çok fazla fiyat koptu.
Evet işte aynen öyle. Aynen öyle abi, yani bilmiyorum bu şekliyle giderse hani biz aslında birçok konuya hani biraz esprili bir dille bakmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama şu bir gerçek ki yani bugün biz yaş grubunun artık önümüzdeki süreçte bir evi hani başını sokacak kadar bir evi, ayağını yerden kesecek kadar bir arabası olma ihtimali şu koşullar böyle devam ettiğince yok.
Aynen.
Yani asgari ücretten çalışıp bunların herhangi birisini alamazsın.
Yani,
Çünkü 500 bin liralık ev bile alsan, hani var olduğunu <laughs> farz edelim öyle bir evin.
aynen.
Onun zaten aylık ödemesi 4000 küsür bir para yapıyor yani.
Yani iki katından fazla para ödüyor zaten.
Yani artı en sonunda 10. yılın sonunda da bir yanlış hesaplamıyorsam eğer, yanlış hatırlamıyorsam yarım ev kadar da bankaya alıyorsun.
Yani. Bir de onlar ödüyor.
He yani <laughs> yani böyle bir koşul.
Yani bu hesaba göre evde 15 kişi yaşasan işte herkes 4'er bin lira alsa 60 bin lira yapar. Yarısını 2 bin liralık krediye verirsin.
Bu
<laughs> Öyle bir şey olabilir yani. Başka anlamıyorum.
yani evet, kimse okumasın o zaman, herkes çalışsın.
Ya ilginç. Bir de
Ama biz zorlanıyoruz abi, biz burada ev almakta. Sözünü balla lokumla kesiyorum. Bu arada geçen haftaki dekorları kim yedi abi?
estağfurullah. <laughs> Sözü.
Ben bu hafta gene dekor aldım.
Abi burada birçok prodüksiyon işi yapılıyor. <laughs>
Vallahi şu dekoru kaç haftadır adam dekoru yemiş. Sen mi yedin yoksa Reji? Sen mi yedin? Yemedim diyor.
Bir de şu muhabbet var. Vatandaşlık 250 bin dolardı. 400 yaptılar. Geçtiğimiz gün itibariyle resmi gazetede yayınlandı.
Abi çok kötü değil mi?
İşte paran varsa
Yani şimdi vatandaş olabilmek, hani vatandaşlık alabilmek bir para gücüne dayanması çok kötü bir şey değil mi ya?
çok çirkin. Bir de bunda şöyle bir durum varmış abi. Resmi gazetede ben baktım. Mesela 3 çocuğun var.
Evet.
Dubai'li Taylansın sen, tamam mı?
Hadi yakıştı.
3 tane çocuğun var. Eşin var. Bir tane eşin var. Öyle Dubai'lisin sen, tamam mı? <laughs> Gelmişsin 400 bin lirayı vermişsin Türkiye'ye.
Yani olabilir, evet.
Bu 400 bin lira bir kişinin vatandaşlık parası değil.
Bütün aile.
Bütün ailenin, yani 3 çocuğun, sen ve eşinin. Yani 5 kişilik bir ailenin o ortalama bir kişinin vatandaşlığı 80 bin dolara falan geliyor.
Ha, bir de ailecek geliyorum yani.
Tabii ailece abi, öyle.
Abi
Tek kişinin değil yani o.
yani bir kişi için 80 bin dolar da yani aslında çok da öyle yüksek bir miktar herhalde değil.
İşte onlar için değil diyor.
Ya onlar için değil, bizim için de o iyi para.
Aynen. İşte bir de şimdi bireysel emeklilik sistemi içinde 3 yıl kalırsan yine vatandaşlık alıyorsun.
Çok kolay ya. Ya biz bu kadar kolay bir ülkeyiz yani bu anlamda, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen. Abi ev alma, vatandaşlık al demişler.
<laughs> Atalarımız güzel konuşmuş Gökhan.
<laughs> Aynen öyle.
Atalarımız güzel konuşmuş bu konuda. Çok haklısın. Şimdi tabii bu konutları konuştuk, vatandaşlık meselesini konuştuk, genel siyasi gündemi konuştuk ama her hafta olduğu gibi şu enflasyona, değil mi, girmezsek olmaz.
Girmezsek olmaz.
Geçen programda ben şey demiştim, hatırlıyor musun? Ya bu Kenan Işık ne yapacak çıktığı zaman hastaneden?
He.
Hani ona da acil şifalar dileyelim bir kez daha.
Şaşırır kalır adam demiştim.
Şimdi Survivor Gökhan <laughs> gelmiş abi. Survivor'dan, Dominik'ten. 4 ay falan oradaydı abi. Adam bir tweet atmış şaşkınlığını <laughs> ifade etmek üzere abi. Yani şoka girmiş.
Değil mi? Markete gittim şaşırdım diyor.
Abi böyle <laughs> hani 4 ay yoktu bu adam burada.
Aynen öyle.
4 ay happy topu. Alt üst oldu bütün fiyatlar abi 4 ayda.
Aynen öyle.
Yani
İşte bir turizm şirketi bir şey yayınlamış, gördün mü abi onu?
bu şey İngiltere.
Aynen, şuraya bırakalım onu da.
İngiliz firma. Evet abi şuraya.
İşte 239 dolardan Türkiye'ye seyahat 239 sterlinden bir reklam yapmış. Uçak dahil abi, biniyorsun Türkiye'de 7 gün tatil yapıyorsun İngiliz'den. Geriye dönüyorsun 7 gün tatil, uçak fiyat parası dahil 239 sterlin.
7 gün 239 sterlin.
Aynen öyle.
Abi şimdi bu haberi duyar duymaz ben o kıt hesabımla, tamam mı, aldım elime hesap makinesini. Şimdi abi hemen tane tane anlatıyorum.
Tamam.
İngiltere'de ortalama, yani onlarda asgari ücret yok da hani ortalama ücret en düşük alan 1800 sterlin alıyormuş abi. Yani 239'u da 240'a yuvarladım.
Nebati gibi anlatıyorsun valla. Ben de esneyim var ha. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Gözlerimdeki ışığa bak arada. Abi 7,5'ta biri. Yani İngiltere'deki asgari geçimin, asgari ücretin diyeyim.
Ortalama ücreti.
Ortalama ücretin 7,5'ta biriyle 7 gün boyunca Türkiye'ye gelebiliyor. Uçak dahil tatilini yapıp geri gidiyor.
Aynen.
<clears throat> Şimdi bu hesaba göre bizim asgari ücret, yani bizim asgari ücrete göre oranladığın zaman abi bizim 566 TL'ye, 566 TL, bunun altını çiziyorum abi.
Hı hı.
Hatta böyle burada da yuvarlak içine aldım.
Tamam.
566 TL'ye buradan İngiltere'ye gidip uçak dahil orada tatil yapıp 7 gün geri Türkiye'ye dönebilmemiz lazım. Şimdi soruyorum abi. Biz Balıkesir'de yaşıyoruz. Şuradan Ayvalık'a zaten kendi aracımızla gitsek araba yakacak gidiş geliş 200 lira.
Abi ben geçen Kayseri otobüs bileti 400 lira verdim.
<laughs> Ya şimdi hani 566 TL'yi bizim Türkiye'nin herhangi bir yerinde Ayvalık'ta yaşıyorsak genel tatil yapamayız ya.
<laughs> Aynen. Abi mangalını alıp eşinle çocuğuna dere kenarında mangala gidemezsin.
Bir rakı açarsan
Aa, onu açamam abi.
ama alkol sağlığa zarar ya.
Artık açamam.
Alkol cüzdana zararlı. <laughs> Yani bu hesap bu kadar bariz ortadayken daha hala Avrupa bizi kıskanıyorsa abi yani <laughs> o da yani o zaman o da Avrupa'nın kendi çelişkisi.
O da Avrupa'nın ayıbı olsun. <laughs> Aynen öyle.
Yani bizi ilgilendirmez abi.
Öyle.
Abi gene
Güzel konular dedin yine. Nerelere geldi konu?
ya çok da çok da güzel konular değilmiş. Hakikaten şimdi baktım da.
Vallahi ana akım medya gibi şurada bir iki penguen menguen bir şey yayınlayak bir daha da bir güzel haberimiz olsun ya işte.
<laughs>
Ayı bilmem ne doğurdu işte hayvanat bahçesinde falan.
Ha aynen. İşte panda yavrusu gösteririz falan. Onlar da lazım Gökhan.
Onlar da lazım.
Öyle değil mi yani?
Aynen. Abi reji şey yapıyor, bitti diyor herhalde süre.
Bitti mi diyor. O zaman bitireyim, ne yapalım yani?
Aynen. O zaman teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
O çan gibi bir şey var, onu da ben arada hatırlatayım.
Ona da bassın.
Bildirim düşüyor ya orada.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz değerli vaktinizi ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.